Kazanmaya çok aç bir takım var arkamda.
Ben bugün düello var madem Kıvanç'a bir hoş geldin yapalım. Beraber yarışmak çok isterim.
Ben takımıma çok güveniyorum.
Azize abla keşke daha iyi bir takım kursaydın. Çat.
Bugünün konsepti esnaf lokantası.
Kazandık Azizeciğim.
Harika! Güzel!
Bugün düello var arkadaşlar.
Konseptimiz esnaf yemekleri.
Bunda çok özel bir trik vardır. O triği yapan bu işi alır.
Of! Aman Allah'ım bu ne? Bakalım bugünün kazananı kim olacak?
Aranızda duello kazanan... Bir anda herkese senin böreği yiyordu.
Alican versene börekleri.
Mavi takım değerlendirmeye almıyoruz.
Aferin size.
Ya burada kurallara uyacaksınız kardeşim.
Haklısınız şef.
Ya da bu tür cezaları alacaksınız.
Ben seni kimseye şikayet edip algı yaratmıyorum burada, tamam mı? Ben seni anlıyorum.
Dinleyin burayı.
Emin misin?
Dinle.
Ben seni anlıyorum. Tamam abi dön önüne.
Oğlum sen nerede? Dinle burayı.
Neden, ne oldu?
Dinleyin.
Ya çalışıyoruz burada, biz de bir şey yapıyoruz ya.
Bu kadar fazla. Kendinize geleceksiniz. İşinizi yapacaksınız. Kendimi frenlemeye çalışıyorum çünkü bu arkadaşlar starcılık oynuyorlar burada. Bu beni çok rahatsız ediyor da biz iyi yıldız söndürürüz yani. Gerçekten tepkim çok büyük olabilir.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.